Merhaba. Şimdi bu videomuzda spor çantasında neler olmalıdır ya da en azından bizim spor çantamızda neler taşıyoruz ona bakacağız. Hemen hızlıca olaya girelim. Bu benim spor çantam. Daha önce kimse görmedi bunun içinde ne olduğunu. O yüzden çok heyecanlıyım. Aramızda kalsın, kimseye anlatmayın. Terlikler. Mutlaka yanınızda bir çift terlik olsun e, spor yaptığınız zaman. Bu duşta çok önemli. Çünkü bin bir türlü hastalık var biliyorsunuz. E, onlardan korunmak için basit bir önlem. Burada ne var? Spor ayakkabılarımız var. Hemen çantanın içlerine doğru bir dalalım. Ne varmış hemen bakalım. Tabii ki olağan şüpheliler nedir? Tişört, şort. Onun dışında benim mutlaka yanımda taşıdığım bir güzellik çantam var. Güzellik çantası diyorum buna. Benimle dalga geçiyorlar. Dalga geçmek serbest. Tıraş köpüğü ee, ve jilet tabii ki. Spordan sonra e, tıraş oluyoruz. Bu tıraş olmuş halim. Buraları alın. Ee, ve tıraş losyonu tabii ki. Ee, ondan sonra vücudu genelde nemlendirmek için bir tane nemlendirici. Spor yaptığımız zaman tabii ki çok terlediğimiz zaman ne oluyor? O bütün tuz vücudu kurutuyor. Duş aldıktan sonra, sabunlandıktan sonra daha da kuruyor vücut. O yüzden nemlendirmek sağlık açısından önemli. Ee, ufak bir deodorant. Deodorantın önemini anlatmaya herhalde gerek yoktur. Ee, diş fırçası, diş macunu, dişlerimize bakalım. Ve bir gargara. Kendimizi böyle daha taze hissetmek için ve e, tabii ki parfüm. Abartmanın anlamı yok parfüm ama birazcık parfümle hiçbir şeye zarar vermez. Bu tarafında yaralanmalara karşı hızlı bir şekilde ne yapabiliriz mesela? Diğerimiz, bir yerimizi kestik. Biz yanımıza bir iki tane şey alıyoruz. İyice tabii yıkamak lazım en başta. Bir tane merhem. Biraz antibiyotikli bir merhem bu. Ee, üzerine bunu sıktıktan sonra bir tane de yara bandı. Mutlaka yanınızda olsun. Zaman zaman biz bunun çok faydasını gördük. Hazırlıklı olmak lazım. Çok bir ağırlık yapmıyor zaten. Ee, bunun ön tarafında neler var? Tabii içeride daha yedek iç çamaşırlar. Onları gö- <laughs> göstermeye gerek yok diye düşündüm. Ee, merak ediyorsanız ayrıca video çekeriz ona. Bu e, nedir bu? Bunu kolumuza takıyoruz. İçine telefonumuzu koyuyoruz. Ondan da müziğimizi kulağımıza takıyoruz. Özellikle koşu yaparken, e, ağırlık kaldırırken de bizi motive eden bir faktör müzik. E, bizim gibi eğer dışarıda çalışmayı seviyorsanız, barfix yapmayı seviyorsanız elleri korumak için bir çift eldiven. Bunun ne eldiven olduğu hiç önemli değil. Yeter ki eliniz içinde rahat etsin.
Sunday after you are taking
Ee, yine aynı zamanda koşu yaparken kardiyo antrenmanlarında kalp atışımızı ölçmek için neyimiz var?
그 다음에 밤에 나한테 텍스트야. 다음에는 baby 있으면 그렇게 많이 기다리면 안 된다고.
Bir tane böyle bant var. Bunu buraya takıyoruz.
Next time better planning.
Bunu da kolumuza takıyoruz. Dakikada kaç kere attığını gösteriyor kalp atışının.
Unbelievable. 아니 그 말을
Ee, bu da belli aralıklar tutmak için kalp atışının önemli bir şey.
수가 있어. 내가 whole day 내가 make 안 보였는데.
Ve her zaman çalışma kağıtlarımız ve kalemlerimiz yanımızda.
그래서 그, 그 얘기 하지.
Bunu ne yapıyoruz biz?
내가 아무 말 안 했지 내가 그냥.
Ee, antrenmanlarımızı kaç tekrar yaptığımızı e, ve kaç kilo kullandığımızı bu şekilde takip ediyoruz.
I spent whole day with you. 그렇게 내가 말을 내가 뭐 어떻게 I just said.
Peki son olarak buraya bakalım. Yanımıza tabii ki kilit taşıyoruz dolaplara eşyalarımızı koyarken. Ve çikolatalı süt. Bunu her zaman bahsediyoruz biliyorsunuz. Antrenmanlarda glikojen depolarını biz oldukça tüketiyoruz. O yüzden bir miktar karbonhidrat, bir miktar da protein bir an önce yeniden yapılanmayı başlatmak, kasların onarımını başlatmak için çok önemli. Ve altın oran nedir hatırlarsınız? bir gram, her bir gram proteine üç ya da dört gram karbonhidrat. Ve buna bakalım mesela. on gram protein var bunun içinde. otuz gram da karbonhidrat var. Bu oranı çok iyi sağlıyor çikolatalı süt. O yüzden bizim sevdiğimiz yeniden yapılanma içeceği diye adlandırıyoruz onu. Antrenmandan özellikle otuz kırk dakika en fazla sonra almamız gereken e, içeceğimiz budur. Çantamız böyle. E, umarım size e, faydası olmuştur. Belki bunların hepsi sizde vardır. Belki yeni fikirler katmıştır size. Herkese iyi sporlar.